Batu şimdi şöyle yapacağız.
Kapat beni ya.
Kendimi bir şuraya alayım. Bu arada benle de yapıyorlar manitaymış gibi shop. Görüyorum TikTok'ta. Bir tanesi çok gerçekçi yapmış.
Ekran alırsam iyi olur ha.
Öyle de bir kızım sonuçta. Yanlış mıyım? Kırıldım ya, kırılma.
Ha.
Ben seni anladım. Sen onu kötü niyetle söyleme. Yanağından öpmek istiyorum dedin. Seni var ya yanağından öperim demedin. Bu nasıl edit oğlum?
Aşkım Allah belanı versin. Görmek bile istemiyorum. Gözüme lütfen kara.
Bring me to my knees.
Çok bir şey söylemek istemiyorum. Aşkım Allah belanı versin. Görmek bile istemiyorum. Gözüme lütfen karart. Bir şey söylemek istemiyorum. Aşkım Allah belanı. Aşkım.
Çok iyi edit. Çok hızlılar kanka.
Hayır hayır hayır, bir yanlışlık var. Tamponu yere bastırdım. Hemen tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Aşkım çok pardon. Son ben düştüm balkondan. Danten çok iyi popon.
Beni sevmezsen yağmurları sev, bulutlar ağlasın, sen gül güneş doğsun yeniden. Gidiyorum gözüm yaşlı, hatıran har yüreğime. Sen sev yağmurları, yağmurlar yağsın üzerime. Gidiyorum gözüm yaşlı, ah yine yol, yol üstüne.
Do it, do it, do it, do it now. Lick it good.
Yengeç burcu duygusal yapısı ve güçlü sezgileriyle tanınır. Ay tarafından yönetildiği için ruh hali sık sık değişebilir. Aile, ev ve sevdikleri yengeçler için çok önemlidir. Sevdiklerini korumak ve onlara destek olmak isterler. <clears throat> Yengeçler böyle.
Allah Allah ya. Bak sen.
Allah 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 ya. <laughs> Ne oluyormuş öyle ya?
Öyleymişiz.
Öyle miymiş?
Öyle miymiş?
Öyle miymiş ya? Öyle bu arada.
Seveme ne fazla ilgin geri doğru. Deneme üzülürsün akıl saç kayıyor.
Ben gel yok, sıkı sıkı tut, bırakma
Canım benim.
<laughs> Allah Allah.
Bir atasözü var. İyi insan pavyonda bozulmaz, kötü insan camide düzelmez diye. Kişi
Bandırma Spor.
Balıkesir Bandırma siganasını aldırmaz.
Balık askerdeyken bunu yazıyorduk duvarlara, ah be.
Çok iyi, çok iyi kesit ama.
Bandırma Spor. Bunlar gidecek. Benim hesabım bitmedi.
İzlediklerimi izlemiyorum. Sıla abla bekar. Sıla abla bekarlı kadınlar zorunlu askerlik yapacakmış.
Ablacığım zaten çıkmış, affedersin yani şurada bir taşaklarımın çıkmadığı kaldı. Askerliğe gitsem koy.
Lan ben burada Sıla konuşuyor zannettim. Yemin ederim var ya diyorum niye yeşil yanmıyor?
<laughs>
Ananı satayım ben de bu ne diyor?
Benim klasik isyanlar ya.
Uyar mı bana sence? Bak şu suratıma. Bak şu suratıma. Şu suratıma bir bak hele. Beni seviyorsanız sizin benim dişil enerjimi yükseltmeniz gerekmiyor mu ya? Yani vay danam vay. Ben bıktım ya fıstık gibi kızların arasında.
Abi.
Abi bu sese edit yapmışlar ya. Helal olsun ya. <chuckles>
Lömbür lömbür.
Benim
Zayıflayacağım, merak etmeyin.
Aynen. Aynen.
Dur işte benim yeni fragmanımı izleyin.
Ah lan.
Ananı sikeyim onu.
Bunu kimin astığını çok net hatırlıyorum. Neyse.
Neyi? Dur ya sizi açayım. Şöyle yan yana.
O bank sesini.
Ya evet orada ne korkmuştum ben ya. Altıma etmiştim gerçekten. Çok iyi. Lan ağladım. Kesti niye koydun oğlum?
Neyi bulduysa koymuş adam işte.
Ağlarken ablama ne kadar benzediğimi fark ettim bak. Aşırı benziyorum.
Tek fark saçlar değil mi?
Bir şey diyeceğim. Çok iyi edit olmuş. Miko senin sesini az açayım. Batu bir ses ver sen de.
Ya da ben açayım sen şey etme.
Ya.
Ses deneme 1 2 3.
Tamam, Batu'nun sesi gayet iyi. Bir de seninkini açtım. Tamam.
Bir tanecik aşkım, mum gibi eriyorum
Sensiz her an siyah, tamamlanıyorum sarılınca bir tane.
Bu yalan, bu yalan. Ben gidiyorum, canım az zaten, ben gidiyorum. Abi işte şöyle editler atın ya.
Ya evet ya.
Gene beni öldürmüş ya. Her oyun ya, her oyun ya.
Silêncio que canta um sutil esplendor, luz na madrugada.
Lan ne güzel yürüyorsunuz lan. Oğlum senden daha çok etkileşim alıyor şu videolar. Nasıl olabilir ya?
Vallahi ya. Ya öf.
Beni sor, beni bul, bir tanem gönül sana köle kul. Seni yar diye koynuma aldığımdan beri korkardım gideceğinden. Şimdi yar nerede, hani yar nerede diye düşer oldum pencereler.
Serli.
Serhat diyor ya lan o Sıla mıymış diyor.
Gerizekalı.
Çok iyi.
Sıla gibi manitam olsun bir daha Hatay dürümü Valla ben senin yerinde olsam Hatay dürümü tercih ederdim ama sen bile.
İyileştim Şule Hanım.
Ama gerçi ben de beni tercih ederdim. Benim de benim gibi bir manitam olsa.
Kardeşim seni uzaklaştırmam gerekiyor ya. İsminden dolayı.
Platin... Oğlum niye uzaklaştırıyorsun? Çocuk bana iltifat etti ya.
Platin sikici değil iltifat etmiş ama.
Hem Niki bizi ne ilgilendirir ya?
Beni ilgilendiriyor mu ki kardeşim? Platin diyemez yani burada.
Allah Allah.
<laughs>
Bir şey söyleyebilir miyim? Tuğkan abinin konuşmasının yanında konuşması iyidir mi yazdınız bana? Biraz iyidir yazmışsınız Tuğkan abiye.
Bu birazcık şey olmuş.
Tam tersi olması lazım lan.
Fanboy olmuş bu birazcık.
Tamam.
Ağır fanlık.
Biliyorsun en güzel şarkı sana, onları boş ver dertleri para. Gözlerin kilitledi beni sana, bir gün özlersen beni ara.
Buraya 2025 yazacaktın hocam, bu 2025'in özeti olmuş.
Herkesle iyi geçinirdim. Ben kazanamayacağım oyunu oynamam. Bazıları
Ya beni niye böyle
sıkar yoluma uzanır. Dünden yaralarım yarına gider.
Mekanı cennet olsun ya.
Amin.
Küsmenin ne faydası var? Solup gidiyor bahar.
Kar videosu çektim. Teşekkür ederim. Video bitmiyor.
Bitmiyor. Ben de dedim video niye bitmiyor?
Baksana kameraya, kendimi iyi hissediyorum. Ne oldu ki?
Ne olmuş ki ne?
Ben de yaptırsam olur aslında.
Şimdi bir şey var mı?
Oluyor böyle gidiyor.
Şimdi bir şey var mı?
Kalbimi alıp vermedin, geri vermedin, geri vermedin. Kalbimi alıp gelmedin, geri gelmedin, geri gelmedin.
Sana en fazla ilgin gelir o. Deneme üzülürsün en fazla çıkıyor.
Sıla'nın TikTok'unu izliyoruz şu an.
Peki beni niye?
Hazır mısın?
Hazırım.
Ah. Ya ben çalışıyorum. Bu hiç çalışmıyor ya.
Oğlum.
Çubuk işi gönül işi.
Bu nereden aklına geldi lan?
Yok mu peki adaylığımız?
Ah.
Zaten.
Ya ben Bu hiç çalışmıyor ya.
zaten. Alan 2022. Kriminal mi? Pohaha. Ha ha ha. Ne olmuş ki ne? <laughs> Dostlar ellerinize sağlık ya. Vallahi teşekkür ederim. <clears throat> Güzel editleriniz için. İyiydi, hoştu. Ellerinize, emeklerinize sağlık. Ne olmuş ki ne? <laughs> İyi bakalım dostlar, bizim bir işimiz var. Artık kapatalım. Kaçalım ufaktan.
Kapatalım.
Aynen. Veda vaktidir o zaman.